Masters Clan are playing C S G O. C S G O Salih. Şşş, Sertaç yeniyor muyuz baba?
Güzel ama İngilizce.
King.
O kadar çok yeniyoruz ki telefonda mesaj falan.
Amora. Tüplü ekran. Baksana ekrana bak. Amora. Amora.
Beyler B bir, B bir, B bir, B bir.
Welcome to the Masters Gaming House.
B bir, B bir, B bir, B bir.
Selman da gelecek. Selman gelince bir, bir altı yedi tane bilgisayar olacak. Bu masa Selman'ın. Ee, işte Rush, Hazreti Rush. Yine Rush atıyor her <laughs> zamanki gibi.
Abi lag girdi ya.
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Rush ölecek. Büyük ihtimalle. Oh my god, neler yapıyor böyle.
Oğlum akıllı olun ya. O adam benimdi. Kim vurdu onu?
Çıkmayın içeri.
Mahalle klanı demişti birileri. Hani.
Tünel bir.
Hadi abi, hadi abi. Sırtıç. Sırtıç. Bak bir.
Bakamam.
Tamam.
Tüneldeki gelmiyor, götü yemiyor.